Milyonların gözü hükümetin duyurduğu orta vadeli programa çevrildi. OVP'nin enflasyon, cari açık ve döviz kurları gibi kritik alanlarda adımları içermesi bekleniyor. Eylül ayında açıklanması planlanan programla ekonomide olumlu bir hava yaratmak hedefleniyor. Konuyu Antalya Ticaret ve Sanayi Odası Meclisi'nin Ağustos ayı toplantısında da gündeme getiren ATSO Başkanı Ali Bahar, orta vadeli programın Türkiye'nin geleceği açısından çok önemli olduğunu ifade etti. OVP'nin disiplinli bir şekilde uygulanması konusunda hem devlete yardımcı olmanın hem de sivil toplum kuruluşları olarak denetlemenin gerektiğini işaret etti.
Biz bu orta vadeli programı çok önemsiyoruz. Cumhurbaşkanı yardımcımız zaten bu konuda gerekli açıklamaları yaptı. 81 vilayette 365 oda ve borsanın katıldığı da bir ekonomi şurasını geride bıraktık. Burada önemli bir istişare gerçekleştirdi ilgili bakanlarımız ve Cumhurbaşkanı yardımcımız. Gerçekten o kadar uzun bir süre boyunca odalarımızı, konuşmacılarımızı dinlediler. Türkiye Odalar ve Borsalar Başkanı Rıfat Hisarcıklıoğlu Başkanımızı dinlediler ve gerçekten bunların tamamında not aldılar. Büyük bir dikkatle dinlediler. Kendilerine bu konuda teşekkürlerimizi zaten mecliste de sunmuştum. Şimdi bütün gözümüz, kulağımız orta vadeli programda. Önce programın açıklanmasını bekleyeceğiz. Ama daha sonra bunun sürdürülebilir ve planlı şekilde sahada uygulanmasını seyretmemiz gerekiyor. Ve disiplinli bir şekilde uygulanması konusunda hem devletimize yardımcı olmamız gerekiyor hem de bunu denetlememiz gerekiyor sivil toplum kuruluşları olarak. Bu konuda gerçekten çok ümit varız ve bu programın da Türkiye'nin geleceği açısından çok önemli olduğunu düşünüyoruz.